Merhaba. Bugünkü konumuz beyaz yaka köleliği. Beyaz yaka köleliği diye bir şey var ve iş hayatında bu artık en çok bizim nesli etkiliyor. Sosyoekonomik düzeyi ve eğitim seviyesi yüksek bir aileden geliyorum. Bunu da şanslarımdan birisi olarak kabul ediyorum ya da ediyorduk bizim dönemimizde. Çünkü bir yerlere gelebilmenin yolu eğitimdi ve tüm aile pratik olarak bunu ispatladık. Bizim zamanımızda sanata yönelme falan çok nadir yaşanan olaylardı. Çok büyük ve karşı koyamadığım bir sanat aşkının, dürtünün falan olması gerekiyordu. Tüm ünlü sanatçıların da hikayeleri bu şekildeydi. Yani genel olarak o zamanlar. Hatta o durumlarda bile normal diye adlandırılan bir eğitim alma zorunluluğu olurdu. Benim kardeşim bu durumu yaşamıştı mesela. Konservatuvar okumak istemiş. Babam önce tırnak içerisinde normal okulunu oku, sonra konservatuvara yollarım ben seni demişti. Aynı bakış açısı spor için de geçerliydi. O kadar ki ben daha doğmadan aileden birisi çok ünlü ve başarılı bir sporcu ile evlendi diye aileden aforoz edilmiş. Ya bir dolu olay yaşanmış. Sporculuk bir meslek sayılmamış yani bizim ailede. Başarılı bile olsa. Bana anlatıldığında ailemi haklı bulmuştum mesela. Sonradan bakış açım değiştiğinde fark edecektim. O kişinin aslında ne kadar başarılı olduğunu ve tarafımızdan ne kadar ezilmiş olduğunu. Anlatmaya çalıştığım şu ki benim gibi ailelerden gelen tüm X kuşağı mensupları gibi eğitime önem verdik ve eğitimle bir yerlere geldik. Peki sonuç ne oldu dersiniz? Hepimiz beyaz yakalı köleler olduk. Açık konuşalım ve kabul edelim. Bazılarımız durumu bu yaşında görmeye başladı. Bu konuda yayınlanan videoları falan dinliyor. Hayaller kuruyoruz. Eskiden kafe açmaktı, şimdi köye taşınmak moda. Aile mesleğine, köyüne dönmek, tarım ve hayvancılık yapmak falan pek bir gündemde. Ya kendi açımdan baktığımda burada bile gerideyim. Dönecek bir köyüm yok. Aile mesleğim, zanaatim yok. Çünkü bayağı elit bir aileyiz yani. Çok harika. Hani diyorlar ya sınıf 3. kuşakta atlanır diye. Yani siz ailenin ilk beyaz yakalısıysanız, zenginiyseniz ya da her neyse sınıfı atlattığını düşündüğünüz mevzu, siz değil, çocuğunuz bile değil, torununuz o sınıfın asıl üyesidir diye. İşte biz bu beyaz yaka sınıfının üyesiyiz. Osmanlı döneminden beri hep idari kadrolarda yer almış, bilinen en az 4 nesildir masa başı iş yapan bir aileden geliyorum. Sınıfını hak eden bir üyeyim yani ama bu ne kadar güzel acaba? Şu köyüne dönen beyaz yakalı videolarına imreniyorum mesela. Ya tarım yapacak arazim, hayvan besleyecek hayvanım, inovasyon katacağım zanaatim olmadığı gibi bu konularla ilgili bilgi edineceğim aileden kimse de yok. Gitsem onun için de okul falan okumam gerekecek yani. Ama sorarsanız elitiz. Benim gibi olan ailelere bakın. Hepsi çocuğuna bale yaptırıyor şimdilerde.
Sanırım futbol falan avam kalıyor bu çocuklar. Balerin, jimnastik veya modern dansçı. Yalnız öyle bizim gibi her spor yapsın, bale, tenis, yüzme bilsin gibi değil. Bizler de yaptık bunları hobi olarak. Hobi sınırı net olarak çizilmişti ama. Bilgimize, görgümüze ve mesleğimize ek hobi. Bu çocuklar hobi olarak yapmıyor ama. Bizim gibi köle olma korkusuna karşı bu yöntemi deniyorlar. Müzik de aynı şekilde. Bizim binada lise yaşındaki tüm oğlan çocuklar müzik alanında uzmanlaşıyor. Akşamları ders çalışıyorlar. Şan, piyano, yan flüt. Ne ararsanız var. Ev değil konservatuvar bizim bina. Aileleri tarafından yönlendiriliyorlar bu alanlara. Ya profesyonel olmaları niyetiyle. Anne babaları sanata yönelmesine izin vermeyen X kuşağı şimdi çocukları için çareyi sanatta, sporda arıyor. Bu alana yönlendirilenler yalnız ilk doğan çocuklar. Yani yine de sanat ve spor elle tutulur bir şey olarak görüldüğü için sanat üzerinden yürünüyor. Bir sonraki grup tamamen sosyal medya ve içerik üzerine, yani YouTube vesaire ya da benim bilmediğim alanlarda aktif. Aileler o kısmı henüz anlayamadığı için önce karşı çıktılar ama direnemediler. Çocuklar kendileri seçti zaten o yolu. Anne babaların herhalde köleliğine bakıp biz böyle olmayalım diye. Ya biz kendimizi güzel ve iyi yaşıyor zannediyorduk. Ta ki gerçek anlamda köle olduğumuzu fark edene kadar. Kendi açımdan başta pandemi, sonra yeni neslin gözümü açmasıyla fark ettim. Biz kendimizi mesai saatlerini, mesai saatleri dışında güzel yaşamak için satmış çalışanlar olarak görüyorduk. Oysa ki özellikle pandemiyle sadece mesai saatlerimizi satmadığımızı fark ettik. İş bizim her anımızdaydı ve hayatımızı satmıştık. Öncelik işti. Kişiler veya bireyler değil, iş ve kurum önemliydi. Oysa pandemi sürecinde fark ettik ki her şeyden öte başka bir yaşam mümkün. Ve çalışan olarak ben de önemliyim. İnsansız kurumun bir anlamı yok. Benim istek ve farklılıklarımın da değeri var. Memur bir ailenin kızıydım. Annem hasta olduğunda dahi işe giderdi. Kardeşimin kronik rahatsızlıkları vardı ve akut dönemlerinde bakım gerekirdi. O dönemlerde ben okula gitmez kardeşime bakardım. Annem işine giderdi ve bununla gurur duyardı. Kendi anne ve babalarından da bunları görmüşlerdi. Ya böyle bir ekolden geliyordum ve pandemiye kadar geçen 20 yıllık iş hayatımın da örneği buydu. Ben de hasta olduğumda işe giderdim. Mesai kaçırmazdım. Bu ortamda fark etmiştim kendi varlığımın önemini pandemi zamanında. İşten önce geldiğimi ve mevcut düzende bir köle olduğumu.
Peki X kuşağı olarak bu durumla ilgili ne yapabiliriz? Öncelikle fark etmekle başlayabiliriz. Fark etmek en azından bakış açınızı değiştirecek. Özellikle benim gibi ay farkıyla EYT'yi kaçırmışsanız ve uzunca bir süre daha çalışmak zorundaysanız. Ben şu an iş hayatına bakışım sebebiyle pek çok yaşıtım tarafından ciddi eleştirilere maruz kalıyorum. Ya en başta sınırlarınızı belirleyin. Sadece bizler değil, şirketler, kurumlar, çalıştığınız yer her neresiyse onlar da değişti. Bu değişim içerisinde haklarınızın sınırlarını yılların size verdiği esnekliğe dayanarak belirleyin. İşten kaytarın demiyorum ama önceliğe kendinizi koyun. Eskiden evet dediğim çoğu ek görevi doğru bir açıklama şekliyle reddediyorum veya kendime uygun zamanda veya mesai saatleri içerisinde yapıyorum. Sınırlarımı çiziyor ve belirliyorum. Aile ve sosyal yaşamımın, iş dışındaki zamanımın kıymetini ve gerekliliğini vurguluyorum. Çok uzatılan toplantılarda bu durumun insan doğasına uygun olmadığını en azından belirtiyorum. En azından görüşüm belli olsun diye düşünüyorum. Köleliğini fark edememiş ve bu zihniyetten çıkamamış X kuşağı çalışanları bu davranışlarıma inanın patronlardan veya üst yönetimden daha çok tepki veriyor. Çünkü o insanlar gençlerle çalışıyor, patron ve üst yönetim. Ve bu insani yaklaşıma artık mecburen çok daha alışkınlar. Oysa bunu fark edememiş X kuşağı hala direniyor. Fark edenleri de bastırmaya çalışıyor. İkinci olarak eğer siz de EYT hakkını kazanmış bir beyaz yakalı çalışansanız, belki bulunduğunuz konumdan ve işten, parantez içerisinde size göre daha aşağıda ama daha rahat işleri düşünebilirsiniz. X kuşağının en büyük hatası olan kadronuzla var olma hatasına düşmeyin. Yoksa özellikle gerçek emekliliğe yaklaştığınız dönemlerde çok daha mutsuz olursunuz. Varoluşunuzun gerçek anlamını bularak bunu iş yaşamından ayırın lütfen. Böylece iş dışında geçirdiğiniz zaman da sizin için daha kıymetli olmaya başlayacaktır. Bu düşünce yapısına kavuştuğunuzda ise ne demek istediğimi tam olarak anlayabileceksiniz. Aldığınız emeklilik maaşının da yardımıyla zamanı size veren bir işe geçiş yaparak psikolojik olarak daha rahat koşullarda çalışma keyfinde deneyimlemiş olun. Ve buraya kadar olan tavsiyelerimin çoğu beyaz yaka çalışanlar için. Hem bir üyesi olduğum için daha iyi bilmem sebebiyle hem de bilinenin aksine kurumsal yapılarda asıl beyaz yaka çalışanların köle olması sebebiyle. Yine bildiğim ve bahsettiğim konular kurumsal şirketler, onu atlamayalım. Özellikle sendikalaşmanın güçlü olduğu kurumsal yapılarda mavi yakanın kuralları ciddi anlamda belirlenmiş durumda. İş dışında işle ilgili beyin yorma çok da yaygın değil. Fazla çalışma ücrete tabi, Kuralları, yapacakları iş ve çalışma koşulları belirli. Oysa beyaz yaka bir telefon ucunda 7/24 mesaide. Beyni hep işle ve günün her saati gelen mesajlarla meşgul. Fazla mesai diye bir kavramı yok. İş tanımımda bu yok diye bir söylem de yok. Home office çalıştığı günler küçük kaçamaklarına karşılık bütün gününü mesai saati olmadan feda ettiğinin farkında değil. O yüzden burada bahsettiğim grup kurumsaldaki beyaz yaka. Peki bu kurumsaldaki beyaz yaka başka ne yapabilir? Eğer mümkünse ve becerileriniz varsa pasif gelir imkanlarını araştırabilirsiniz. Ya bana böyle bir imkan sağlar mı ileride bilmem ama ben bu kanalı bu ihtimali de aklımda bulundurarak açtım. Ya pasif gelir kaynakları ile ilgili başka bir video hazırlayabilirim eğer talep olursa. Lütfen yorumlarda belirtin. Son olarak da pasif olmayan ama keyifle yapabileceğiniz gelir imkanlarını araştırabilirsiniz. Bunların ne olacağı tamamen kişisel becerilerinize ve ilgi alanlarınıza bağlı. Ama bu alanları da bulmak için kendinize bir bakın, kendinizi bir yoklayın. Bir bunun üzerine düşün. Sevgili X kuşağı, lütfen beyaz yaka köleliğinin farkına var. Ve içinde bulunduğun bu yapıyı küçük adımlarla da olsa değiştirmeye çalış. Zamanın ve sen önemlisin. Bunca yıllık tecrüben ve bu yıllarda geliştirdiğin becerilerle iş hayatında gerçekten kıymetlisin. Bunun farkına var. Sana aşılanan kodlarla çalışmak zorunda değilsin. Kimliğin, varlığın, benliğin, bunların hepsini ortaya koy. İmkanlar dahilinde sınırlarını yeniden belirle. Yoksa eğer dışarıda bir hayat ve beceri edin. İşinin kölesi olma, gerçek bir profesyonel ol.